Merhaba arkadaşlar, bugünkü videoma hoş geldiniz. Ben Mirza. Arkadaşlar bugün eFootball'da maç yapacağız. Ama arkadaşlar yanımda kimse yok, tek başıma yapacağım. Arkadaşlar ilk size kadromu göstereceğim. Arkadaşlar şuradaki stoperdeki Karnaval. Arkadaşlar aslında ben bunu koymayacaktım. Bu vardı arkadaşlar burada. Ama ben daha video kaydı başlatmadan önce bir maç atmıştım. Ve bununla iki tane sarı kart yedim ve toplam iki tane sarı kartın toplamı biliyorsunuz kırmızı kart oluyor. O yüzden ondan atıldı. Ben de bunu koydum arkadaşlar. Evet. Şimdi maça başlayacağız. Arkadaşlar evet başlıyoruz. Evet. Rakibimiz Bayern Münih. Evet hemen kadrosuna bakalım. Kadrosu klasik arkadaşlar, Bayern Münih. Kaleci bizi zorlayacak tek. Evet yedekleri de bunlar. Şimdi arkadaşlar ben size yedeklerimi göstermeyi unuttum. Bakın benim yedeklerim böyle. Arkadaşlar şu 103'lük santraforu niye koymadın diyebilirsiniz. Arkadaşlar boş kaleyi kaçırdığı için koymuyorum. Ama yorumlarda yazarsanız koyarım yani. Evet şimdi maça başlıyoruz. Evet. Kaptan Tsubasa. Evet arkadaşlar Bayern Münih başlıyor. Ve maç başladı. Kim Min-jae, Joshua Kimmich. Kim Min-jae. Kisel Coman. Ya Kisel diyorum ya. Kisel ne? Gol yiyeceğiz. Neyse bir tık hücum yaptım arkadaşlar. Ben hep öyle oynuyorum. Savinho. Ronaldo yetişemiyor. Aslında yetişemiyor değil de çok havadan gidiyor top. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar Galatasaraylı olanlar Sacha Boey'i bilir. Bayern Münih'e gitmiş. Bir alamadım topu ya. Kylian Mbappe. Ah be. Koyacağım. <laughs> Neyse arkadaşlar şimdi bir tane gol atalım mı? Evet. Savinho. Savinho. Hadi lan. Ver ara pasını oradan David Villa'ya. David Villa. Savinho. Orta geldi. Kafa. Kaleci arkadaşlar. Kaleci bizi zorlar demiştim.
Evet, aldık topumuzu. Ronaldo, David Villa. Rakip hızlı davranıyor. Patrick Vieira çok güzel şutu çekemiyor. Şutu çekemiyor. Musiala. Kim Min-jae. Alexander Pavlic. Kisel Koman. Ya Kisel ağzıma takıldı. Ya bize ne çalım attılar harbi. Bir de botla oynuyorum he. Yapay zekayla. Ne kadar botum. Çok kötü oynuyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Ya bir topu alamadık vallahi. Bir gol de atamadık ya da. Yeter lan, vur. Ya. Arkadaşlar şimdi bari maç yapıyorken bari şunu söyleyeyim. Arkadaşlar benim favori oyuncum Cristiano Ronaldo. Siz de yazabilirsiniz. Yorumlara yazın. En sevdiğiniz futbolcuyu yani hem arkadaşlar görür hem de ben görürüm, yani bilmiş olurum. Arkadaşlar şimdi bari videodayken söyleyeyim. Arkadaşlar benim bir sürü kuzenim var biliyorsunuz. Ya biliyorsunuz dedim yani, bir sürü kuzenim var. Ama bir tanesi YouTuber diyecektim de gol attık. Güzel bir gol oldu. Evet, golü göstereceğim size. Görmüşsünüzdür zaten. Ronaldo böyle ortaya açtı. O da kafa vurdu. Gol. Evet. Neyse geçiyorum. Arkadaşlar benim bir tane kuzenim var. O YouTuber. İsmi de Bünyamin Efe kanalının ismi. Belki biliyorsunuzdur. Yusuf Eymen Karakula'yı da biliyorsunuzdur belki. Onun kuzeni. Benim de kuzenim oluyor diyecektik. Boş bir gol attık yine. İkinci golümüzü David Villa ile attık. Yine golü göstereceğim. Evet, böyle attık. Şimdi nerede kalmıştık? Ha. Onun da kuzeni var. Yusuf Eymen Karakula. O da YouTuber. O çok şey. O da erken başladığı için 400'lerde abonesi var arkadaşlar. Ama arkadaşlar ona yetişebilmemiz için abone olmanız lazım. Lütfen abone olun bana. Bünyamin Efe'ye de abone olabilirsiniz arkadaşlar. Ona da abone olun. Ay yanlışlıkla istatistiklere bastım. Arkadaşlar yani abone olun, beğenin de.
O yaptığım editlerle gerçekten uğraşıyorum. Biraz CapCut'tan yapıyorum. Biliyorsunuzdur belki. Diyecektim hata çıktık, hadi lan. At. Ben niye oraya oynadım ki? Arkadaşlar çok kötü oynuyorum biliyorum, evet. Çok saçma da oynuyorum. Hatta saçma oynuyorum. Kötü değil, saçma. Kötü de oynuyorum, saçma da oynuyorum. Hadi neyse, hadi bu golü çeviremedik. Hadi Karnaval, helal lan. Karnaval değilmiş. Leo Messi orta geldi. Savinho kafa. Çok iyi. Ay üst direk. Ne oldu ya? Arkadaşlar benim kardeşim var bilirsiniz. Onunla şişeye meydan okuma şeyi yapmıştık. İşte o bana atan şişeyi bana atan oydu. Arkadaşlar onunla maç yapmamı istiyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Onunla da maç yaparken bir tane video çekebilirim. Yani sizin isteğinize göre arkadaşlar yani. Arkadaşlar hadi atalım bu golü. Hadi çabuk hadi. Sen niye öyle yapıyorsun? Arkadaşlar Lionel Messi oynayacağım. Vur lan gelişine. Ah be! Güzel vurduk da. Kalecinin üstüne gitti. Hayır, yanlış yere oynadım. Hayır Messi'ye. Messi vur lan. Aa! Kaç tane pozisyon kaçırdık. Hayır ya. Neyse en azından öndeyiz. Arkadaşlar aslında ben bundan oynamayacaktım. Hızlı maç yapacaktım da. Biliyorsun futbol oynayanlar, yani PES oynayanlar bilir. Jose Mourinho geldi arkadaşlar. Onu almak için para biriktiriyorum ve bundan da 100 şey geliyormuş. 100 o sarı paradan arkadaşlar. Jose Mourinho 500 lira. O 500 sarı paradan, ben ismini bilmiyorum sarı paranın. Ama coin diyeceğim şimdilik. 500 coin gerekiyor. Bende şu an 377 coin var. Bu etkinlikte de 100 coin verdiği için bundan oynuyorum. Yoksa bundan oynamazdım. Hızlı maç yapacaktım. Ama diğer videolarımızda hızlı maç yaparız. Arkadaşlar bir şut deneyeceğim. Olursa olur. Şaşa boy şaşa. <laughs> Niye şut çektim ki şimdi? Şaşa boy. <laughs> Neyse. Hadi Manuel Neuer başla ya. Upamecano. Joshua Kimmich. Sacha Boey. Bunun ismini bilmiyorum. Yukarıda yazıyor ama okunuşunu bilmiyorum. Ya bunlar ne çalım atıyorlar ya. Karnaval al. İşte benim oğlum. Yani. Neyse. Hadi Messi. Heh. Ya oğlum bir atamadık üçüncü golü ya. Çok sıkıcı geçiyor. Hiç kimse izlemez bence. Hadi Ronaldo, hadi tek umudumuz sensin. Şut kaleci. Messi gelişine olmayacaktı zaten. Diego Armando Maradona pası geçmiyor. Ay işte Mbappe'nin pası geçmiyor. Kayacağım. Ah be. Ya bunlar harbi bayağı bir çalım atıyor arkadaşlar. İyi oynuyorlar. Ah benim şeyim olsa. Tony Adams'ım. Ay Tony Adams değil. Neydi onun ismi ya? Unuttum arkadaşlar şimdi. Heh, Franco Baresi. O kırmızı kart yiyen oyuncunun adı. Hocam Messi öldü. Hayır ben niye öyle yaptım ya? Hocam Messi öldü ya. Kart göster bari. Ya yuh ya, bu kadar da hakkımız yenmez ki. Hiroki Ito mu? Kim Min-jae arkadaşlar, Kim Min-jae bayağı bir eskiden bizdeydi yani Fenerbahçe'deydi. Arkadaşlar ben bu arada Fenerbahçeliyim. Onu söylemeyi unuttum. Siz de yorumlara yazarsınız hangi takımı tuttuğunuzu. Hadi ah. Kime? He bana. Bayağı yoruldular. Değişiklik mi yapsam diyecektim de maç bitti herhalde. Evet arkadaşlar maç bitti. Ve bu videonun da sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.